Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, kariyolalarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerden çifte de güller bitmez mi? Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem büyük kızı, küçük.
Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi?
Saat 10.
Semaver çay içek mi?
2 Erciş Seyahat bir arada.
Hele kardeş gel gidek.
DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
Gidek gidek gel gidek.
Saat 10. Erciş Seyahat Çanakkale.
Amasya'ya gel gidek.
Demir TV iyi yolculuklar diler.
Amasya güzel derler. Hele kardeş gel gidek.
Kaptanım iyi yolculuklar.
Gidek gidek gel gidek. Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler.
Hatay CSR Turizm.
Hele kardeş gel gidek.
Tokat Topçam Turizm. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Hatay CSR Turizm. Tokat Topçam Erciş Seyahat.
Saat 10. Hatay CSR Turizm.
Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur.
Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10. Hatay CSR Turizm.
Hele kardeş gel gidek.
Demir TV iyi yolculuklar diler.
Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur.
Kamil Koç.
Hele kardeş gel gidek.
Nevşehir Avanos. İyi yolculuklar kaptanım.
Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek, Suluova güzel derler.
Saat 10. Hatay CSR Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Hele kardeş gel gidek.
Kaptanım iyi yolculuklar.
Gidek gidek gel gidek, Merzifon'a gel gidek, Merzifon güzel derler. Hele kardeş gel gidek.
10. Erciş İtimat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10. Metro Turizm. İyi yolculuklar kaptanım. İstanbul. Nilüfer Turizm.
Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri.
Gebze Dudullu İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Öz Erciş Seyahat.
Hele kardeş gel gidek.
Demir TV iyi yolculuklar diler.
Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri.
Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van.
Hele kardeş gel gidek.
Demir TV iyi yolculuklar diler.
Gidek gidek gel gidek, Göynüce gel gidek, Göynücek güzel derler.
İyi yolculuklar kaptanım.
Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacıköy'e gel gidek, Hacıköy güzel derler.
Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Hele kardeş gel gidek.
Saat 10:12. Lüks Aksel Seyahat. Afyon, Çay, Akşehir, Konya. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10:13. İki Pamukkale yan yana. Mardin Zümrüt Turizm. Pamukkale Turizm. İzmir, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Özlem Ardahan. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10:14. Özlem Diyarbakır. Bandırma. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10:15. BB Bas. İstanbul Konfor.
Muştur.
Evet, Balıkesir.
Mardin Zümrüt Turizm Muştur. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Saat 10:16 Pamukkale Turizm İzmit, Sakarya, Zonguldak, iki Pamukkale karşı karşıya. İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Siirt Petrol Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Siirt. Pamukkale Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptan. Muş Ovası, Demir TV iyi yolculuklar diler. Hatay Jet Turizm, Balıkesir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat 10:15. İstanbul Kalesi. İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Malatya Beydağ Turizm. İki İstanbul Konfor yan yana. İstanbul Konfor. Balıkesir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, İstanbul Konfor, Balıkesir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 10.30. Uludağ Turizm, İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10.30. Öz Diyarbakır. Mardin Zümrüt Turizm. Öz Diyarbakır Yalova, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Pamukkale Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Giresun Seyahat, Pamukkale Turizm, Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler.